Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal tepkimelerde hız konusunun son videosuyla beraberiz. Bu videomuzda ise hız ölçüm, bir tepkimenin hızının ölçüm tekniklerinden bahsedeceğiz. Burada nicel bir ifade kullanmayacağız. Bir sayısal değer görmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece bir tepkimenin hızlı mı yavaş mı olduğunu belirlemek amacıyla nitel bir gözlem sonucu bir değerlendirme yapacağız açıkça söylemek gerekirse. Bu yöntemlerden bazıları işte renk değişimiyle hız takibi, basınç hacim değişimiyle hız takibi gibi yöntemlerimiz var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım, bismillah. A. Renk değişimi ile hız ölçümü. Tepkimelere girenler ve ürünler arasında renk farklılığı varsa renk değişim hızına göre tepkime hızı ölçülebilir. Mesela burada örnek vermişiz arkadaşlar. Örneğin demişiz. C2H4 gazı, etilen gazı renksiz, brom sıvısı veya gazı kahverengi, C2H4Br2 gazı ise renksizdir. Dolayısıyla arkadaşlar burada reaksiyona girenlerde ne var? Kahverengi var, renk var. Reaksiyon ilerledikçe, brom miktarı azaldıkça, kahverengi veren maddenin miktarı azaldıkça renk ne yapacaktır? Açılacaktır. Şimdi gözlemimi söylüyorum ben size. Eğer bu kahverengi renk bir anda kayboluyorsa dersiniz ki reaksiyon hızlıdır. Yavaş yavaş kayboluyorsa bu kaybolma miktarı, kahverenginin açılma miktarı günler, haftalar, aylar sürüyorsa arkadaşlar reaksiyon yavaştır. Bunun gibi eğer bir renk değişimi varsa, belki hatırlarsınız bir reaksiyon şey vardı, reklam vardı. Reklamda bir tane hanımefendi ya da beyefendi çıkar ekrana. Önünde bir tane akvaryum gibi bir tane kap var. İçerisinde su var. İçerisine kırmızı bir şey döker böyle. Tamam mı? Sonra içerisine bir tane çamaşırı daldırır, çıkarır. Aa battı der, kirlendi der. Sonra çamaşırı içerisine koyar, bir tane temizleyici bir deterjan döker arkadaşlar. Sonra bir karıştırır, bir anda pembe renk kaybolur ya da kırmızı renk kaybolur. Hatırlamışsınızdır umarım bu reaksiyonu. Şimdi oradaki reaksiyon bak bir anda gerçekleşiyor. Dersiniz ki arkadaş bu reaksiyon hızlıdır dersiniz. Ama o renk kaybolması işte değişimi çok uzun sürseydi reaksiyon yavaştır derdiniz. İkincisi basınç hacim değişimi ile hız ölçümü. Burası önemlidir. Daha doğrusu bu bölümde öğrencinin yorum yapması biraz zorlanabilir. Diğerlerinde çok büyük problemler yok ama bu bölümde birazcık sıkıntı çekebilirsiniz arkadaşlar. Sabit hacimli sistemlerde, sabit hacim, hacimi sabit dedik. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen bir tepkimede gazın toplam mol sayısının değişimiyle basınç değişir. Şimdi PV nRT'yi yazayım bakın arkadaşlar. PV eşittir nRT denkleminde ne diyor bak, sabit hacim. Hacmi çizdim. R zaten sabit. Sıcaklığı da sabit aldık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Basınç ve mol. O zaman mol sayısıyla basınç nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Ve mol sayısı artarsa basınç artar. Mol sayısı azalırsa basınç azalır arkadaşlar. Peki şimdi hemen altındaki tepkimeye baktığımızda bak. Hacim ve sıcaklığı sabit tutarsan bu reaksiyonda 2 mol gazdan Bozunduğunda 1 mol N2, 3 mol H2 toplam 4 mol gaz oluşuyor. Mol sayısı ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Mol sayısı arttığına göre demek ki bu sistemde basınç artışına göre reaksiyon hızı ölçülebilir veya incelenebilir, gözlemlenebilir arkadaşlar. Mesela siz bu kabın içerisine bir tane basınç ölçer koysanız ve basınç bir anda azalsa dersiniz ki reaksiyon hızlı. Azalması yavaş yavaş devam etse ve dersiniz ki reaksiyon yavaş. O zaman mol sayısı değişimi varsa, ama dikkat et, gazın mol sayısı olacak. Gazın mol sayısında değişme varsa arkadaşlar reaksiyon hız denklemi, hız ölçümü basınç değişimiyle yapılabilir. Mesela alttaki reaksiyon da öyle arkadaşlar. 2N2 artı 2O2, pardon N2 artı 2O2 eşittir 2NO2. Yine hacim sıcaklık sabit almış. Tepkimede gazın mol sayısı, tepkimede mol sayısı azaldığı için tepkime hızı basınç azalışı ile ölçülebilir. Neden azaldı? Çünkü 1 mol N2 ile 2 mol O2 reaksiyona girdi. Reaksiyona giren madde miktarı toplam kaç mol? 3 mol. 3 mol maddeden kaç mol madde oluştu? 2 mol madde oluştu. Dolayısıyla da mol sayısı azaldığı için basınç azalacaktır. Benzer durum hacimde de vardır arkadaşlar. Hacim değişimiyle hız ölçümüne gelince yine PVRT'yi yaz. Tamam. Bu sefer de sabit basınç sabit sıcaklıkta. R de sabit. Geriye ne kaldı? Mol sayısıyla hacim. Mol sayısıyla hacim nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman mol sayısı artarsa hacim artar. Pistonlu kap arkadaşlar burası. Sabit basınçlı sistemlerden bahsediyoruz. Mol sayısı azalırsa hacim de azalacaktır. Sabit basınçlı sistemlerde, yani pistonlu kaplarda, ideal pistonlu kaplarda sabit sıcaklıkta gaz fazında gerçekleşen bir tepkimede mol sayısı değişimiyle hacim değişebilir demişiz. Bakın mesela bu tepkimede birinci verdiğimiz örnekte 1 mol karbondioksit parçalanarak karbon monoksit ve yarım mol oksijen gazına dönüşüyor. Yani 1 molden 1, 1,5 daha pardon 0,5 daha toplam kaç mol yaptı? 1,5 mol. Mol sayısı arttı mı? Evet. Dolayısıyla hacim artacaktır. Başlangıçta bunun hacmine V dersem buranın hacmi ne olacak? 1,5 V olacak. Dolayısıyla hacim 1V'den 1,5 V'ye çıkacak. Eğer bu hacim değişimi hızlıysa reaksiyon hızlıdır dersin. Mesela buraya baktığım zaman 2 mol 5 mol daha toplam 7 mol gaz var. Burada ise kaç mol gaz var arkadaşlar? 2 mol gaz var. Dolayısıyla başlangıçtaki hacim 7V ise son durumdaki hacim kaç V olacaktır? 2V olacaktır. Burada da hacim azalışıyla hız takibi yapabilirsiniz. Devam. Sıradaki özelliğimiz neymiş? Sıradaki özelliğimiz ise iletkenlik değişimiyle hız ölçümü. Arkadaşlarım, sevgili çocuklarım, kuzularım, tosunlarım. İletkenlik değişimiyle hız ölçümü yapabilmen için önce iletkenlik nasıl sağlanıyor onu hatırlayalım. Bir elektron hareketiyle sağlanır arkadaşlar. O da metaller ve alaşımlar iletir. Bizim bahsettiğimiz şey burası o değil. İki, iyon derişimi. Asıl burası. İyon içeren çözeltiler elektrik akımını iletir ve bu iyon içeren çözeltilerde iyon derişimi arttıkça iletkenlik değeri artacaktır. O zaman iyon derişiminin nasıl değiştiğine bakmamız lazım. Doğru mu?
Mesela örneğin demişiz saf suya sodyum nitrat katısını atılarak çözüldüğünü düşünelim. Attım. Başlangıçta saf su elektriksel iletkenlik yok denecek kadar az. Sodyum nitrat attığım zaman içeride çözünmeye başladı mı? İle çözülmeye başladıkça ortama iyon vermeye başladı mı? Dolayısıyla iletkenlik değeri ne yapacak? Artacak. Şimdi soruyorum size. O iletkenlik değeri bir anda artıyorsa reaksiyon, yani bunun çözünme hızı yüksektir. Yavaş yavaş artıyorsa, aheste aheste artıyorsa çözünme hızı yavaştır dersiniz. Evet, bunun gibi yani ne olması lazım? İyon derişiminde değişme olması lazım arkadaşlar. Gaz çıkışı ile hız ölçümü. Burada da tepkime ürün olarak gaz çıkışının gözlendiği tepkimelerde kullanılabilir. Tepkimesinin hızı H2 gazının çıkış hızına bakılarak ölçülebilir. Şimdi kalsiyum katısını yani metalini H2SO4 çözeltisine attığımız zaman buradan kalsiyum sülfat çözeltisi ve ne gazı çıkıyor? Hidrojen gazı açığa çıkıyor. Eğer hidrojen gazının açığa çıkması hızlıysa arkadaşlar, hızlı gerçekleşiyorsa mesela bu kaba bir balon takın, tamam mı? Açığa çıkan gaz balon ne yapacaktır? Şişirecektir. Balon bir anda şişiyorsa reaksiyon hızlıdır dersin arkadaşlar. Evet, yine sorulacaklardan bir tanesi. Bak, gaz çıkışı sorulmaz. Ne sorulur ben size söyleyeyim arkadaşlar. İletkenlik değişimi sorulur, renk değişimi sorulur, basınç hacim değişimi sorulur. Gaz çıkışının çok sorulacağını düşünmüyorum. pH değişimi arada sırada sorulur arkadaşlar. Peki nedir pH? pH dediğimiz değeri hatırlayacak olursak gençler. Sulu çözeltilerde denge konusunda, yani bu 11. sınıfın son konusuydu. Orada çok daha detaylı göreceksiniz. Ama şimdilik şöyle bilin ki pH dediğimiz değer bir maddenin asit olup olmadığını anlamamız veya asitlik derecesini anlamamız için kullanılan bir tabir olarak düşünebilirsiniz. Ve çözeltideki H artı derişimi arttıkça çözeltinin pH'ı azalır. Yani çözeltideki H artı derişimi ile pH ters orantılıdır. Tamam. Peki o zaman H artı derişiminin nasıl değiştiğine bakacağım. Daha doğrusu bir olayda, bir reaksiyonda eğer H artı değişimi değişiyorsa ya da OH derişimi değişiyorsa. Çünkü arkadaşlar şöyle de bir durum var. O da çıkabilir karşınıza. OH derişimi ile H artı derişiminin çarpımı sabit bir değerdir. O da 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14'e eşittir sulu çözeltilerde. Peki o zaman bu durumda bu sabit bir sayısal değerse H artı derişimini arttırırsan OH azalır. OH derişimini arttırırsan H artı azalır. Bak o zaman OH'la da ilintili alakalı. OH değişimi, derişimi de değişiyorsa yine pH değişimiyle hız takibi yapabilirsiniz gençler. Mesela alttaki reaksiyona baktığımızda bir çözelti HCl çözeltisi konmuş, içerisine demir çubuk daldırılmış. Yukarıda verilen sistemde demir katısı artı 2 HCl, FCl2 demir 2 klorür artı hidrojen gazı çıkmış. Peki baktığımızda bak burada H artılar var ve H artılar H0'a dönüşüyor ve buradaki H artılar H2 gazına dönüşerek çözeltinin içerisinden uçup gidiyor. Dolayısıyla bu çözelti içerisinde süreç içerisinde H artı derişimi ne yapar? Azalır. H artı azaldığına göre pH ne yapacaktır? Artacaktır. İşte ben pH değişimine göre pH bir anda artıyorsa derim ki reaksiyon hızlıdır. Yavaş yavaş artıyorsa reaksiyon yavaştır deriz.
Devam. Burada iki tane örneğimiz var arkadaşlar. Birinci örneğimiz. Birinci örneğimiz ideal pistonlu bir kap var. Ama dikkat edin, ideal pistonlu kabın önüne de bir tane C noktasına ne konmuş? Engel konmuş. Yani eğer bu ideal piston bu C noktasına gelene kadar idealdir. Ama C noktasına geldikten sonra artık sabit hacimli kap gibi davranır. Çünkü bu tarafa geçemeyecektir. Yukarıda verilen sistemde XY3 gazının tamamı, altını çizdim, tepkimesine göre ayrışmaktadır. Tepkime hız takibi hangi yöntem ile yapılabilir? Sevgili çocuklarım, başlangıçta P0'a eşit, yani basınç sabit. Peki ben bunu ayrıştırdıkça, parçaladıkça dikkat edin, 2 mol gazdan kaç mol gaz oluşacak? 4 mol gaz oluşacak, doğru mu? Normalde şuradaki engeller olmasaydı mol sayısıyla hacim doğru orantılı olduğuna göre 2 molden 4 mol olduğuna göre pistonun ta D noktasına kadar gelmesi lazım. Neden hocam? Çünkü 2 mol kaç litre hacim kaplıyor veya kaç bölme hacim kaplıyor burada? 2 bölme. Son durumda 4 mol olacak. Eğer bu engeller olmasaydı şuraya kadar gelecekti. Doğru mu? D noktasına kadar. O zaman önce bu piston mol sayısı arttığı için sağa doğru kaymaya başlayacak mı? O zaman ne artışı oldu? Önce hacim artışı. Önce hacim artışı ile hız takibi yapabilirsiniz. Peki sonra, peki C noktasına kadar geldi. Daha ileri gidemiyor. O zaman sonra ne artar? Tabii ki bundan sonra sabit hacimli olduğu için basınç artışı olacak. Önce hacim artışı ile sonra basınç artışı ile hız takibi yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Devam. Sıradaki örneğimiz neymiş bakalım. Yukarıda verilen tepkime yalıtılmış bir kapta gerçekleşmektedir. Bu tepkimenin hız ölçümü hangileriyle yapılabilir diyor. Şu yalıtılmış altını çiziyorum. Yalıtılmış demek dışarıya ısı vermiyor, dışarıdan ısı almıyor. Öyle, o zaman böyle bir kabın içerisinde bir reaksiyon gerçekleşiyorsa sevgili çocuklarım, bilin ki o kabın içerisinde sıcaklık değişecek. Mesela bulunduğunuz oda, artık nerede dinliyorsanız beni, o odanın yalıtılmış olduğunu düşünün. Yalıtılmış olmuş odada içeride bir ekzotermik reaksiyon düşünün. Kağıdı yakın, defterinizi yakın. Yaktığınızda ortamın sıcaklığı ne yapar arkadaşlar? Artar. Doğru mu? Peki ortamın sıcaklığı arttı. Ekzotermik tepkimede ortamın sıcaklığı arttı. Tam tersi endotermik tepkimede de ortamın sıcaklığı ne yapacaktır? Azalacaktır. O zaman burada bakın delta H küçüktür 0 olduğuna göre ekzotermik. O zaman ortam sıcaklık artacak. Peki o zaman ben sıcaklığın artış hızına göre hız takibi yapabilirim. O zaman aha dördüncüsü oldu. Peki bak H artılar neye dönüşüyor? H2 gazına, biraz önceki gibi. Dolayısıyla H artı derişimi azaldığı için pH ne yapar? Artar. Dolayısıyla pH değişimiyle evet. Peki gaz çıkış iziyle evet, gördüğünüz üzere gaz çıkışı var arkadaşlar. Bu da olur.
İletkenlik değişimine gelince bak başlangıçta kaç mol iyon var? 2 mol iyon var çözeltinin içerisinde. Son durumda kaç mol iyon var? 1 mol iyon var. Hocam iyi de yükü artı 2 beni ilgilendirmiyor. Yükünün ne olduğundan daha ziyade iyonun derişimi lazım. Burada 2 molarlık bir iyon varsa son durumda 1 molarlık bir iyon var. Dolayısıyla da iyon derişimi azaldığı için iletkenlik değeri azalacaktır. Dolayısıyla da bu da olur arkadaşlar. Bunların hepsiyle bu tepkimenin hızında ölçüm ve gözlem yapabilirsiniz sevgili gençler. Diyoruz ve hız konusunu tarihe gömüyoruz. Kavrama testlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.